Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Instagram spam kaldırma işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Bahsedeceğim bahsetmesine ama bu işlemi yapabilmenin herhangi bir yolu ya da uygulaması bulunmuyor. O yüzden kısaca bilgilendirme yapacağım size. İlk olarak artı 18 içerikler paylaşıyorsanız ya da karşı tarafı rencide edecek ırkçı söylemlerde bulunuyorsanız hesabınız %100 spam yiyecektir arkadaşlar. Bu spamları engelleyebilmek için yapmanız gereken işlem hesabınıza yorum ve beğeni yapılmasını sağlamaktır. Ama bu dediğim iki kriteri sildikten sonra, bu paylaşımları sildikten sonra, yorumları sildikten sonra, onları silmeden ya da ırkçı paylaşımlardan, artı 18 paylaşımlardan vazgeçmeden spam yememenizin bir yolu yok arkadaşlar. Benim dediğim, örnek veriyorum, işte taraftar sayfalarına daha çok olur bu. İşte Galatasaray Fener'e laf attı, Fener Galatasaray'a laf attı. Biz bunu spam olarak bildirelim. Onlar çok yaparlar. Dediğim gibi yorum, beğeni spamı kaldıracaktır. Spam kalksın diye kesinlikle seri beğenme yapmayın arkadaşlar. Sistem onu bot olarak algılıyor ve bu da sizi zor duruma düşürecektir. Dediğim gibi yöntemler bunlar. Bu videomuz bu kadardı. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamlılığı için beğeni yapmayı unutmayalım.